Ağlama, benimle ağlayarak konuşma. Sus, gözyaşlarını sil, tane tane anlat. Ay ben göremem, ben bakamam, benim içim geçmiş ayol falan dedi böyle çocuğun kanı alınırken. Kime gitsem beni sevmiyor, biri beni sevsin diye her şeyi yapıyorum. En güzel okullarda okudum, en başarılı insan oldum, kendimi en iyi şekilde... Yani benden mükemmelini mi bulacak be? Merhabalar Evşen.
Merhaba Pınar'cığım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Teşekkür ediyorum. Buyursunlar, bugün bana neyi hazırladın?
Bugün narsist insan diyoruz. Hep bu modellerden konuşuyoruz ya.
<laughs> Yeter.
<laughs> Bir de biraz yorumlarda da geçen konuşmuştuk. Narsistten çok söz etmişler, merak etmişler. Ben biraz narsist anneden konuşmak istiyorum.
Hı.
Peki diyoruz ya narsist insandan işte şöyle yapacağız ya da uzak duracağız. Şimdi insan annesinden nasıl uzak durabilir? Yani narsist anneyle nasıl baş edeceğiz?
Zor bir soru sordun, duygusal da bir soru sordun benim için. O zaman şeyi tanımlayalım birazcık, anlatayım. Narsist anneler nasıl olur, biz yetişirken ne yaşarız, ilişkilerimize bu nasıl yansır? Eğer ilişki problemi yaşıyorsanız, ilişkilerinizde sevgiyi alamıyorsanız, sizi ilgilenmeyecek insanlar buluyorsanız, her bulduğunuz ilişkide işte bütün yaralarımı anlatayım, aman bana zarar vermesin, bilsin bütün yaralarımı diye tribe giriyorsanız, evet o zaman annenizle olan ilişkinizle alakalı bir takım ipuçları var. Hani böyle olan insanlar bu videoyu rahatlıkla dinleyebilirler. Narsist anne ne demek? Ya hepimizin narsistik tarafları var diye konuşuyoruz ama bazılarımızın daha yontulmamış şekli aslında narsizmin sıkıntılı olduğu taraf. Narsist demek duygularına temas edemeyen, zor duyguları, kötü duyguları, değersizlik, yetersizlik, acziyet gibi duyguları hissetmek yerine iyi, güzel, hoş, süper, mükemmel, harikayı hissetmek konusunda daha iyi olan demek. Şimdi bir anneye atfedilen sıfatlara bak, anasın sen, cennet ayaklarının altında senin, üf bile denmez sana. Ya anne olmak zaten narsistik tarafı çok geliştiren bir şey. Yani varsa üzerine koyacak bir şey. Bir de sana aciz ve muhtaç bir insan var. Onun için mükemmel olmak harika bir duygudur.
Her anne biraz narsisttir diyebilir miyiz? <laughs>
Tabii ki olabilir ama videonun sonunda bakalım nerelere evrilecek.
Evet.
Böyle bir çekirdeğin varsa bu çekirdek büyük bir fidan olmak konusunda daha iyi olur. Şimdi narsistik yapı bu demekken bir de onun anne olduğu yer daha da katılaşan bir yere dönebiliyor. Ne oluyor? Narsist anne genelde çocuğunun bazen yetersizlikleri, bazen acziyetleri, bazen yapamayacağı şeyleri olduğunu kabul etmekte zorlanan bir insan. Ama ona bakım vermek konusunda, onun ihtiyaçlarını gidermek konusunda gayet de iyi davranan bir insandır. Mesela çocuğun acıkır, tamam mı? Karnını çok güzel besler ama çocuğun ağlar. Ağlama, benimle ağlayarak konuşma. Sus, gözyaşlarını sil, tane tane anlat.
Diyen anne babadır. Ya da çocuk mesela küçücük şeylere çok üzülür. Tamam, lollipopu yere düştü diye çok üzülür. Dondurması kaydı düştü diye çok üzülür. Buna ağlanır. Neye ağlıyorsun sen? Saçma sapan şeylere ağlıyorsunuz be der. Ama normalde çocuk için senin paranı borsada kaybetmen, senin işte kıdem tazminatını alamaman neyse çocuk için o lollipopu kaybetmek o kadar büyük bir acıdır. Çünkü onun hayatındaki kıdem tazminatı o lollipop şeydi, dondurmaydı. Çünkü sen ona dedin ki yemeğini yersen sana dondurma alırım. Akıllı durursan sana dondurma alırım. İş yeri ne diyor bize? 10 sene çalışırsan kıdem tazminatını bilmem neyini alırsın diyor. Aynı şey. Ama annenin narsistik olduğu yapılanmada, hani baba belki farklı bir gündemimizin konusu olur. Annenin narsistik olduğu yapılanmada anne bunlara çok tahammül etmez. Çocuğun acısına tahammül etmez. Zayıflıklarına tahammül etmez çünkü orayı bilmez. O duygulara zaten teması yok. Temasının olmaması şu demek, hissetmemek için gömmüş, üzerine de beton atmış demek. Ama onlar orada duruyor. Zeminden bir su çıkıyor, zeminden bir lağım patlıyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bunlar ara ara çıkıyor ama zemindeki duygular bunlar demek. Temas etmemek. İş böyle olunca ne oluyor? Narsistik yapıdaki bir kadın anne olduğu zaman çocuğun aşılarının vurulması gerekiyor. Çocuğun hastalanıyor. Çocuğun doktora gitmesi gerekiyor. Ay ben götüremem. Beslemeye gelince, işte altını temizlemeye gelince, üstünü güzel giydirmeye gelince, okul okutmaya gelince, spor programlarını takip ettirmeye, işte spora götürüp getirmek, etkinliklere götürüp getirmek söz konusu mükemmel. Ama ya ben de şuradan çok dertliyim. Anne otur bir konuşalım. Beni de işte sevgilim aldattı ya da ben sevgilimden ayrıldım. Ya da bu dersi yapamıyorum, çok zorlanıyorum. Arkadaşlarım bana kötü davranıyor. Yuh, o anneyle konuşamazsın. Bunda ağlanacak ne var? Saçma sapan insanlarla arkadaş olursan tabii ki böyle olur. Dersini tabii ki çalışacaksın. Başarılı olmak istiyorsan o dersi çalışman lazım. Ya da sen böyle hasta olursun, tam müşkül duruma düşecek olursun böyle. Annen hemen getirir yer falan ama sen böyle biraz nazlanmak istiyorsun. Ağlama. Ağlama. Doğru dürüst beslenseydin, o sırtına sağlam giyinseydin, atletini, yemeğini düzgün yeseydin sıkıntı olmazdı der. Bazı şeyler bununla alakalı değildir, o kadına anlatamazsın. Ve doğal olarak o sana bakım verir ama sen sevgi istediğinde, zayıflıklarının kabul edilmesini istediğinde dümdüz bir duvarla karşılaşırsın. Benim de bu derdim var dediğinde bu derdim varı diyemeyeceğin insanlar vardır. Çünkü çocukluk öykülerinde ben de çalışırken şeyi görüyorum. Derdini kime anlatır? Kimseye anlatamazsın derdini. Derdini anlatabileceğin kimse yoktur evin içinde. Eğer sen de bu videoyu izlerken şöyle bir dön bir geçmişine bak. Derdini anlatabildiğin birisi vardıysa evinde burası çok sana uygun değil ama derdini kimseye anlatmayıp da içinde yaşıyorsan, sırf anne babam duymasın diye bütün dertlerini kendin çözmek zorunda kaldıysan, sapasağlam dimdik yokmuş gibi insanıysan senin evinde de böyle insanlar vardı. Senin aciziyetin yerine başarılarının takdir edildiği, iyi olduğun zamanların desteklendiği zamanlar bunlar.
Şimdi ne oluyor? Bir de mükemmelliyetçilikle de bir alakası var. O ebeveyn için en mükemmeli olmak zorundasın. Şimdi mükemmelliyetçilikle ilgili bir video çekmiştik hatırlıyorsan. Ebeveyn de bunlara tahammül edemez, onun da şöyle şeyleri vardır diye daha kibar girmiştik. Gel derinleştirelim. Şimdi bu ebeveynden sevgi alabilmenin tek yolu ne? İyi olmak. İyi de iyi olmak yetmiyor ki, daha iyi olacaksın, daha iyi olacaksın. Yetmez çünkü. Onun sevgisini alabilmek için çok çabalaman lazım. Çok uğraşman lazım. Seni olduğun gibi kabul edemiyor ama senin olduğun gibi kabul edilmeye ihtiyacın var. Sen de bunu bilmiyorsun. Derdin, kederin zaten içinde kalmak zorunda. En başarılı olacaksın, en sapasağlam, en sorun çözen, en ayakta duran. Hiçbir şey sana yetmez. Sen de mükemmeliyetçiyim ben diyorsan kendi acziyetine tahammülün yoktur. Kendi yetersizliklerini, yapamadıklarına tahammülün yoktur. Ebeveyninin sana yaptığı şeyi sen kendine yapıyorsun demektir. Bu insanlar en çok ilişkilerde sıkıntı yaşıyorlar. Biriyle ilişkiye başlıyor ama sevgi çok eksik, kabul edilme çok eksik. İlişki ne demek? Senle benim iyimizi kötümüzü aynı sofraya koyduğumuz, işte iyilerden biraz beslendiğimiz, kötüleri biraz tolere ettiğimiz, bazılarına da artık ilişmeyeceğimiz bir şey demek ilişki. Ne oluyor? Bir ilişkiye başlıyor. Senin gözünde 2 gram sevgi gördüğü an senin için en mükemmeli olmaya çalışıyor. Senin için her şeyi yaparım. Yeter ki beni sev. Ama bu kişi o kadar büyük bir açıkla gelmiş ki, hani bir video daha çekmiştik. O bundan önce mi yayınlandı, sonra mı yayınlandı bilmiyorum ama normalde hakkın olan sevgiyi almak için sen çok çabaladığından dolayı çok borçlusun. Ve sen o ilişkiye çok büyük bir açıkla giriyorsun. Yani hani seni sofraya koyacak hiçbir şeyin yok. Karşı taraf geliyor diyor ki hani bende bu var ama ben bu ilişkiye bir tanesini koyacağım diyor. Ama sende o kadar yok ki ne varsa ver diyorsun. Ne olur beni sev. Şimdi iş böyle olunca karşı tarafı boğmaya başlıyorsun. Karşı tarafı kendi borcunun altında ezmeye başlıyorsun. Karşı taraf bunu fark ettiği an senden daha da uzaklaşıyor. Bu sefer onun için daha mükemmel olmaya çalışıp sen kendini yıpratıyorsun. Çünkü sevgi o kadar eksik senin hayatında. Karşı taraftan alman gereken normalde bir ilişkide beşlik bir şeyse. Çünkü o insanın birazcık hayatı sensin. Birazcık işi, birazcık sosyal ortamı, birazcık kendi kök ailesi, birazcık hobileri, birazcık ne bileyim farklı ilgi alanları varsa onlar. Sen istiyorsun ki bunların hepsini bana ver. Çünkü ben beşlik boşluğa sahibim. Sen bana sadece ilişki kadar ilgi, sevgi ve değer verirsen bu bana yetmez. Bunların hepsini vermen lazım. Öyle olunca sen deli dehşet bir açlıkla bu ilişkiye saldırdığın için karşı taraftan senden uzaklaştı, senden işte kendini korumaya çalıştı. Çünkü sana her şeyi verirse kendinde hiçbir şey kalmayacak. Bir yere gelince de bu sefer sen bütün ilişkilerde sıkıntı yaşadığın, işte kime gitsem beni sevmiyor, biri beni sevsin diye her şeyi yapıyorum. En güzel okullarda okudum, en başarılı insan oldum, kendimi en iyi şekilde yani benden mükemmelini mi bulacak be dediğin yerde mevzunun asla bu olmadığını anlayamıyorsun. Çünkü bir bakıyorsun orada bir körü var, bir topalı var, onu bile seven var, seni yok. Ama senin işte baştan aşağı bütün kaporta sağlam ama iç çürük.
İç zamanında dolmamış çünkü. Hani narsistik ebeveyne, anneye sahip olmak demek acılarının görülmemesi, sevgi için çabalamak, koşullu sevilmek ve buna rağmen bazen de sevilmemek demek. Ve hep en mükemmeli olarak kendini ona kanıtlayıp o baş okşamasını alabilmek için çok çabalamak demek. O yüzden sen kolay ilişkilere giremezsin arkadaşım. Onun seni sevdiği, senin onu sevdiğin, anlaştığınız, tartışınca barıştığınız ilişki olmaz. Kaos olacak, sıkıntı olacak, senin çaban olacak, kaçanı kovalayacaksın sen. O 2 gram sevgi için gecelerce mesaj bekleyeceksin, işte onu bir göreyim diye saatlerce camın önünde bekleyeceksin. İşte o bir iyi laf dedi diye bir ay yetineceksin onunla. Ya annende de aynısı oldu. Ya da gidip en dertlisini bulacaksın. Senden daha müşkül olacak. Sen onun için, onun bana ihtiyacı var, ben onun yanında kalırım, ben sapasağlam dururum diyeceksin. Çünkü sen kötü olduğunda ebeveynin dedi ki ay dayanamıyorum, ben bayılırım bunlara, işte iğne olacaksın tamam mı? Küçükken topuk kanı falan veriyor ya çocuklar. Ay ben göremem, ben bakamam, benim içim geçmiş ayol falan dedi böyle çocuğun kanı alınırken. Sen de gidip aynı tarzda bir manita bulacaksın. Ne? O kadar müşkül, o kadar zor durumda ki sen onun en iyisi olacaksın, en mükemmeli olacaksın, ona destek olacaksın ki seni şu kadarcık sevsin diye. Bu kadarcık sevilmek için bu kadarcık çaba çok fazla. O zaman senin bu kadarcık sevilmek için çok çaba verdiğin gerçeği var. Hani anne babaya girmeyelim girmeyelim diyoruz da hep anlatıyorum. Binanın temelini nasıl kazarsan 8. katında öyle çıkarsın arkadaşım. En fazla içinde bir iki tane karton piyerle duvar örer, duvar çıkartırsın. Tesisat problemi varsa hep akacak, hep kokacak. Komple böyle bazen kökü temeli derinlemesine kazmak, boruları değiştirmek gerekiyor. Bu nasıl olacak? Sen de kendi hayatına bakacaksın. Sen kendinin acziyetine ne kadar tahammül ediyorsun? Niye her işte mükemmel olmak zorundasın? İşte 19'luk damacanayı taşırım. Hani şu dişil enerji videosunda çekmiştik ya. 19'luk damacanayı da sen taşıyacaksın. Tornavidayı da sen yapacaksın. İşte en başarılı da sen olacaksın. Manitaya da hesabı sen ödetmeyeceksin. Bazen de paran yok. Bazen de kolların ağrıyor. Bazen de o gün de su içesin yok yani. Sen önce bunu kabul edeceksin kendinde. Onluk iş yapmanın derdindesin. Bazen de 3'te enerjinin bittiğini kabul edeceksin. Ben bazen kendime yapıyorum mesela. 1000 tane iş birikmiş. Şu anda hayatımın öyle dönemlerinden bir tanesi. 1000 tane iş birikmiş ama bakıyorum çok yorgunum. Pınar diyorum, canı cehenneme işlerin. Yatıp birazcık uyuyacaksın kızım diyorum. Önce uyu, senden kıymetli değil. Yetiştiremeyeceksin çünkü binini birden yetiştiremeyeceksin. Bunu da kabul et öncelikle. Biraz uyu, dinlen. Ondan sonra 9'unu yap, 10'unu yap, 999'unu yap. Kendine bunu diyeceksin. Bazen de şu olacak. Karşı taraf o kadar aciz, o kadar müşkül olacak ki senin onun için iyi ve ayakta durasın gelecek. Durmayacaksın.
Ben onun için iyi olamam. Benim enerjim bitti. 1000 tane işim var. Zaten yorgunum. Bir de o benden destek. Ya kusura bakma, senin de bana ihtiyacın var biliyorum ama ben tam o dönemde de değilim. Yani hani benim kendimle ilgilenmem gereken bir dönemden geçiyorum diyeceksin. Bazen yavrun olacak, anne babalardan izleyenler var. Yanlış yapacak, hata yapacak. Ya şu bardağı da devirecek, cehennem olsun bu bardak zaten hani kırılacak. Ay sen ne yaptın salak aptal demeyeceksin. Korktun mu? Nasılsın? İşte gel bir sarılalım. İşte sakinleşene kadar ben buradayım. Sonra birlikte toparlarız o bardağı diyeceksin. O gelecek okuldan işte Ahmet onun kalemini kırmış, lollipopu yere düşmüş, dondurması erimiş diye ağlıyor. Ya evet bu çok zor. Evet dondurmanı çok sevmiştin. İşte lollipopunun kırılmasını hiç istemezdin diyeceksin. Sus benimle ağlayarak konuşma demeyeceksin. Çocuğun ağlıyor, ağlaya ağlaya sana bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Meraklı bir şekilde onu keşfetmeye çalışırcasına dinleyeceksin. Tamam anneciğim anlat ama istersen ağla önce, birazcık rahatla, ben buradayım diyeceksin. Ondan sonra o çocuk şunu öğrenecek. Tamam ya beni böyle de seviyorlar böyle de. Sen kendine şunu diyeceksin. Ama neyim de var, kötüm de var, yapabildiğim de var, yapamadığım da var. Denemeden olmaz arkadaşlar. Zor duygulara dayanma becerimizi biz geliştireceğiz. Amanın her şeyim iyi olsun, üstüm mükemmel olsun, asla ter kokmayayım, parfümüm şöyle olsun falan filan. En güzel parayı ben kazanayım, en iyi kariyer. Yok, öyle bir dünya yok. Yani bundan önce yayınlandı mı bilmiyorum o video ama vallahi hepimizin hayatı çok sıradan, milyonlarca insan geldi geçti ama hepimizin hayatı da çok eşsiz. Hepimiz efsane şeyler başarıyoruz. Hepimiz her alanda farklı uzmanlıklara sahibiz. O zaman ne yapacağız? Kendine de bu şekilde davranmayı öğreneceksin. İyini takdir etmeyi, kötünü anlayışla karşılamayı, kendi başını bazen okşamayı, bazen sırtını sıvazlamayı geliştirdikçe bir bakacaksın karşıdakine de yapıyorsun. Annen sana bunu vermediyse, baban sana bunu vermediyse, yok oradan alamayacaksın. Gidip manitandan, kocandan, eşinden almaya çalışacaksın. Onun vereceği sana 3, sana 5'i vermeyecek. Ama sen 5'i de almanın derdine düşüyorsan bu senin açığın. Kendi borcunu kendin ödeyeceksin. Başkaları senin borcunu ödemez. Çünkü o borç başkasının ödemesiyle kapanan bir borç değil. Sadece sen ödediğinde kapanan bir borç. Bazen de o borçla yaşamayı öğreneceksin. Senin de oran eksik. Tamam, yapabilecek bir şey yok ama tekrar öbür tarafından da eksik olmamak için kendini koruyacaksın. Ne konuştum bir sürü gene.
<laughs> Çok iyi dedin valla. Sen şimdi böyle söyleyince canlandım da gerçekten doğru, bazen kendimize çok acımasız davranıyoruz. Sen böyle söyleyince.
Hem de nasıl?
Evet, bazen zor süreçlerden geçiyoruz ve bunu kabullenmiyoruz ki ben bunu çok yapıyorum. Hep iyiyim.
İyi olmak zorundayım o düşüncesi var ki eminim benim gibi düşünenler de vardır.
Tabii canım, ben de kendime yapıyordum yani.
Evet.
Hani yok yıkılmadım, ayaktayım hani.
Hı hı. Yani. Aynen. Yok, bazen yıkılmamız gerekiyor gerçekten.
Yok yıkıl. Hah.
Evet, o süreci de yaşamamız gerekiyor. Bunu ben de tecrübe ediniyorum, anlıyorum. Eminim herkes de yaşayıp tecrübe ediniyordur. Teşekkür ediyorum Pınar'cığım.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir konuyla girdin gene.
Evet.
<chuckles> Ben aldım götürdüm sazı elime ama güzeldi sorun.
<laughs> Evet. Çok güzeldi. Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz efendim. Hoşça kalın.